Evet, merhaba, ben Kocaeli İzmit'ten Jet Ali. Şimdi bu videomuzda e, hatırlarsanız e, Beşiktaş ve Fenerbahçe de yenecek demiştim. E, toplam yedi sefer öngörü olmuş olacaktı. Eğer tamamı tutmuş olsaydı yedide yedi olacaktı. Maalesef yedide altı oldu. Beşiktaş yendi, Fenerbahçe berabere kaldı. Fenerbahçe beraber kaldı maalesef. Ee, ne yapmış olduk? yedi sefer öngörü yaptık. altısı üst üste tuttu. Ee, yedincisi tutmadı. Yedincisi tutmadı. Ama sonuçta yedide altıda hiçbir az bir şey değil. Önümüzdeki e, milli maçlar var. Önümüzdeki e, ayda, Kasım ayında bildiğim kadarıyla milli maçlar var. Onların ikisini de Türkiye yenecek dedim. Onlar da tutarsa bu sefer ne olmuş olacak? yedi, sekiz, dokuz. dokuzda bir yanılma payı olmuş olacak. on tane hedefim on tane üst üste tutturabilmekti. Maç sonuçlarını, milli maçları ve yabancı maçları Türkiye'nin e, yerel takımlarına da e, yabancı futbol takımlarıyla arasında olan yabancı maçları, ben onları da milli maç olarak görüyorum. O yüzden yabancı ve milli maçlarda şu anda yedide altı tutturduk. Bakalım devamı ne olacak merak ediyorum. Yani e, ama yedide altı tesadüf olur mu? Olmaz değil mi? Sallamasyon olmaz. Beşiktaş, şimdi bizim bir arkadaş var. Beşiktaş'ta Fenerbahçe'de iddialı değil, kendileri bile, taraftarları bile yenilecek dediler. Dedi. Fenerbahçe ne oldu? Berabere kaldı. Yenilmedi. Bakın Fenerbahçe yenilmedi. Beşiktaş da yendi. Lyon'u yendi yani. Lyon'da ve Fenerbahçe'nin rakibi Manchester United'da çok güçlü takımlar yani. Benim bildiğim kadarıyla. Ben futboldan fazla anlamam ama e, bunlar ikisi de güçlü takımlar. Lyon'la şeyde. Lyon yenildi ve Manchester United'da Fenerbahçe'yi yenemedi. Beraber kaldı. Ben dedim son dakikalarda falan Fenerbahçe bir tane takar ama maalesef. Ama berabere kalmak bile, yenilmemek bile Manchester United gibi e, dünya çapında çok büyük bir e, takıma yenilmemek bile, o bile marifet. Ama benim öngörü tutmadı, ayrı konu.
Ne olmuş oldu? yedide altı. Üst üste yedi tane öngörü yaptım. Bir tanesi tutmadı. Yani ne yapıyor? Yine yüzde doksan başarı bu oranı yapıyor. Ben ne diyordum? yüzde doksan küsür başarı oranım var. İşte bu yüzde doksan dokuza falan çıksa o zaman ne olur? yirmi tane öngörü yaparım. otuz tane öngörü yaparım. Mesela bir tanesi tutmaz. Yani e, hatta ne oluyor? yüz tane öngörü yaparım. Sadece bir tanesi tutmaz. doksan dokuzu tutar. Öyle olmuş oluyor yüzde doksan dokuz başarı olsa. Yani yüzde yüz başarı e, olabilir mi? Olabilir. Yani Allah'tan ben onu isterim. Ayrı konu. E, yüzde başarı, yüzde yüz başarı. Ama bizim gibi insanlar sadece baktığını görür. Mesela bakmadan hiçbir şey göremeyiz. Dolayısıyla yani e, bazı şeyleri bakarak da göremeyiz. Ama bu tür şeylerde falan veya baktığım şeylerde yüzde yüz başarı olsa bile benim her şeyi bildiğim anlamına gelmez. Her şeyi bilen sadece Allah'tır. Allah'tan başka kimse her şeyi bilemez. Ama Allah izin verirse insanlar geleceği e, Allah'ın izin verdiği ölçüde bilebilirler. Bu da en büyük kanıt. Şimdi yedi tane maç var. altısını tutturuyorum, bir tanesini tutturamıyorum sadece. Ve bir tanesi de yenilmiyor. Berabere kalıyor. Aslında beraber kalmak bile bir çeşit yenmek. Çünkü karşı taraf çok güçlü bir takım. Manchester United. Ben çocukluğumdan beri hep bilirim Manchester United, Manchester United. Yani bu son otuz senenin dünyanın en büyük takımlarından biri Manchester United. Lyon'u çok fazla, onu da duydum da o kadar değil yani. Manchester United çok büyük bir takım yani. Çok güçlü bir takım. Benim bildiğim kadarıyla. Ve hem Fenerbahçeliler hem Beşiktaşlılar taraftarları demiş ki ikisi de bizim e, mühendisi arkadaş var, inşaat mühendisi. İzmir'den. O dedi ki taraftarlar ikisi de yeniliriz dediler dedi. İkisi de yenilmedi bak. Ne oldu? Benim öngörüm aslında yenilmeme bağlamında tutmuş oldu. Ama sonuç bağlamında yedide altı tuttu. Fenerbahçe'ninki tutmadığı için beraberlik oldu. Yenilmese de. Ee, yenilmeme bağlamında bakarsak yedide yedi. Ama sonuç bağlamında bakarsak Fenerbahçe maalesef e, Lyon'a e, şey ha Manchester United'da berabere kaldı. Beşiktaş da Lyon'u yendi. Ve Beşiktaş taraftarları bile yeniliriz demişler. Birçok kişi. Yendi. Ne demek bu? Allah izin verirse insanlar geleceği bilir. En büyük kanıt. İsteyen istediğini desin. Yani şimdi benle akıllıca e, makara yapan troller hangisi yedide yedi tutturabilmiş? Aslında yedide yedi sayılır çünkü yenilmedi Fenerbahçe. Sadece sonuç olarak yedide yedi değil.
Yani yenilmeyeceğini söylediğim bağlamında bakarsan yedide yedi. Ama sonuç olarak yedide altı. Yani siz yedi tane şey söyleyin, altısı tutsun. Bu kadar tesadüf olur mu? bir değil, iki değil, üç değil. Ve Jet Ali futboldan anlamaz. Ben taç nedir, korner nedir o kadar biliyorum. İşte penaltı nedir o kadar. Benim futbol bilgim bu, <laughs> bu kadardan. Mesela offside'ı senelerdir bana anlattılar. Ben bir türlü offside'ın ne olduğunu tam olarak anlayamadım yani. Yok geçince yok aynı hiza falan filan değişik değişik bir şeyler. Anca sahada biri anlatır. Böyle toplar, futbolcular falan varken o zaman anlayabilir. Oysa benim zeki olduğum da söylenir. Ama demek ki yeterince zeki değilmişiz ki futbolu anlamıyoruz en azından. Ee, ve dediğim gibi Allah izin verirse insanlar geleceği bilir. İnsanlar geleceği bilmez e, demek kişiyi şu bağlamda kafir edebilir bildiği halde derse. Şimdi Cin suresinin yirmi altıncı ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Alimul gaybu fela yusru ala gaybihi ehada. Ne demek bu? Gaybı ben bilirim, kimseye bildirmem. Allah diyor bunu. Ama devamındaki ayette ne diyor? İlla. İlla Arapça ne demek? Hariç, istisna demek. Men irteza min rasulün fe innehu yeslikü min beyni yedeyhi ve min halfihi rasada. Bazı kullarıma bildirin diyor. Normalde gaybı ben bilirim, kimseye bildirmem. Yani bilinmeyene, geleceği, işte bilinmeyen şeyleri ben kimseye bildirmem. Ama bazı kullarıma bildiririm diyor. Ve Resulün e, lügattaki manası, a, a, girin Google'a bile Resul ne demek? Haberci demek. Yani peygamberlere Resul dense de aynı zamanda e, peygamber olmayan haberci kullar da olabilir diyor. Allah diyor bunu. Bunun e, şimdi bazıları diyor ki işte sen peygamber misin, evliya mısın, şeyh misin, bilmem ney misin, gavs mısın, şu musun, misin? Hiçbir şey değilim ama benim dediklerim oluyor. Yani e, ekonomiden çarpım tablosunu bile bilmem, ekonomik krizi söylüyorum. Hep tesadüf mü şimdi bunlar? Yani şimdi taraflı insanlara bakarsan her şey tesadüf zaten de. Ee, ondan sonra başka depremleri söylüyorum. Mesela İstanbul depreminden önce Doğu'da deprem olacak dedim. Malatya'da dedim, Hatay'da oldu. Malatya ile Hatay komşu bunlar bildiğim kadarıyla. Bir dakika, Malatya ile Hatay direkt sınır komşusu mu? Malatya, Hatay nerede? Kayseri, Sivas, Tunceli, Elazığ. Ha, Hatay aşağıda. Malatya yani Kahraman Maraş var. Kahramanmaraş var arada. E, Malatya. Yani bunlar çok sınır komşu değilse de çok uzak değiller yani birbirine. Ben Malatya'da deprem olacak dedim. Bunun merkezi bildiğim kadarıyla Hatay'da oldu. Ondan sonra Kahramanmaraş'ta mı oldu ilk deprem? Tam da net hatırlamıyorum. Eğer Kahramanmaraş'ta olduysa ilk deprem, Malatya'da komşu, yani benim dediğimin hemen yanında oldu. Ve İstanbul depreminden önce olacak dedim. Önce oldu. E demek ki insanlar geleceği bilebilir. Ne zaman? Allah bildirirse. Allah bildirirse hayvanlar da bilebilir. Tutturmuşlar yok evliya olacaksın, nafile namaz kılman lazım. Hayır, ben nafile namaz kılmıyorum. Sadece cumalara gidiyorum. Beş vakit namaz da kılmıyorum. Bazen kılıyorum, bazen kılmıyorum. Yalan yok. Hiç kılmıyorum da demiyorum yani. Bazen vakit namazları da kıldığım oluyor. Evliya değilim, peygamber değilim, Mehdi değilim. Ama geleceği Allah'ın izin verdiği ölçüde bildiğimi görüyorsun. Ama bu ilmin seviyeleri var. Seviye arttıkça bilme oranı yükseliyor. Şimdi benim hedefim neydi? Bu maç sonuçlarında onda ondu. Maalesef onda onu tutturamadım. Ne yaptım? yedide altıyı tutturdum. Ama yenilmeme bağlamında bakarsak yedide yedi. Çünkü sonuçta Fenerbahçe yenilmeyecek dedim. Yenilmedi. Yani öngörünün yarısı tutmuş oldu Fenerbahçe öngörüsü. Ve Fenerbahçe taraftarları da Beşiktaş taraftarları da ikisi de yeniliriz demişler. Bizim Galatasaraylı mühendis arkadaşın dediğine göre ben konuştum onlarla falan diyor. Kimlerle konuşturursa artık. İkisi de umutsuzlar yani. Ne oldu? Benim dediğim oldu. Demek ki neymiş? Allah izin verirse insanlar geleceği bilir. Ve futboldan anlamayan futbolu da bilir. Ahmet Çakar Galatasaray kesinlikle yenilecek dedi. İddialı konuştu. Ben dedim yenecek. Ne oldu? İlk maçta bu sonki öngörülerimde ilk maçta ne oldu? Galatasaray yendi. Demek ki e, Ahmet Çakar'ın futboldan anlaması bir şey ifade etmiyor. Oysa boynundan çıkartıyorum bir kolye, sallıyorum, tutuyor. Ama şimdi bunu anlamayan bir insana göre sallıyor tutuyor işte ya falan. Acemi şansı falan filan derler. Lan dört sene önceden dört sene sonrakinin krizi söyledim. Ekonomik kriz gelecek dedim iki bin yirmide. iki bin yirmi üçte bile kriz olacak dedim. Tayyip sallıyor falan filan dedim. Ne oldu? iki bin yirmi üçte hani uçuyorduk. Hedef iki bin yirmi üç deyip duruyorlardı. Yok işte Lozan antlaşmaları bitecekti. Gizli, gizli anlaşmalar bitecekti. Türkiye şaha kalkacaktı. Ne oldu? iki bin yirmi üçte de kriz oldu. Şu anda da yani Türkiye hep devamlı kriz ortamında. Son zamanlarda. Demek ki Allah izin verirse insanlar geleceği bilir. Allah izin verirse çarpım tablosunu bilmeyen bir insan krizi bilebilir. Ekonomistler nah bilir. dört sene önceden dört sene sonrasını söyleyebilecek bir ekonomist yok. Dünyada yok yani. Belli olmaz. Dünyanın şartlarına göre değişir. Ama ilimle çarpım tablosunu bilmeyen Jet Ali söyleyebilir. Futboldan anlamayan Jet Ali futbol yorumcusu e, yani e, zamanın milli hakemlerinden daha iyi futbol bilebilir. Bu neyle? İlimle. Bende bir marifet yok. İlimde bir marifet. Ha diyeceksin ki ya Jet Ali senin ne özelliğin var falan filan. Bunu da Allah bilir. Allah ilmi de kime vereceğini <laughs> sana bana soracak hali yok yani. Sarkaç'ta ben zamanında seneler önce böyle bir başlayayım falan dedim. Bakıyorum hep tutuyor yani genelde. Yine yüzde doksan sayılır. yüzde doksan küsür. Yani oran. Öngörülerin tutma oranı. Ama şahıslara Yaptığım öngörüler e, tam tutuyor diyemem yani. Şahıslara yaptığım öngörüler biraz daha az. Ama bazı kişilere yani vatandaşın daha evlenmeden senin oğlun olacak diyorum. İki sene sonra evleneceksin, iki sene sonra evlendikten sonra senin oğlun olacak diyorum. İki sene sonra evleniyor, oğlu oluyor. Yani çocuğun cinsiyetine kadar. Ama bu herkeste başarılı olmuyor. Canlı yayınlarda hatırlarsanız İzmir'de falan canlı yayın yaptığımda falan. Yani vatandaşın ölen çocuğun cinsiyetini bile söyledim ona. Çocuğun öldüğünü, e, düşük olduğunu, düşük olan çocuğun cinsiyetini bile söyledim. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani bir çocuğun e, işte üç tane çocuk var. Bir çocuk doğmuş, düşük olmuş, ölmüş. Ölen çocuğun cinsiyetini söylemeye kadar. Kişinin canlı yayında resmi bile yok. Sadece isimden bakıyorum. Ölen çocuğun cinsiyetini söylüyorum. Cinler de geçmişi ve geleceği bilemez. Allah izin verirse bilebilir. Allah izin verirse vermeden bir yaprak düşmez. Kurumuş bir yaprak yere düşmez. Bunu inanmamız lazım. Müslümansak, Allah'a inanıyorsak inanmamız lazım. Ve e, Jet Ali'de bir marifet yok. İşte geleceği söylemek kafir eder diyor bazıları. İşte bu da cahillikten kaynaklanıyor. Geleceği Kur'an-ı Kerim'de diyor ki geleceği bazı kullarıma bildiririm diyor Allah. Bu ne demek? Geleceği bildiririm diyor. Kafir eder demiyor yani. İşte geleceği söylemek kafir ederse Hazreti Muhammed e, İstanbul'un fethini söylemiş. Sen Hazreti Muhammed'e kafir demiş oluyorsun. Diyeceksin ki ya sen peygamberle bir misin? <laughs> İşte peygamber bize örnek olduğu için geleceği onun da hiç söylememesi lazım. Demek ki ilim olduğu zaman geleceği bilebiliyor. Ve e, Hazreti Ebu Bekir olması lazım. T işte Uhud Savaşı döneminde falan filan işte on on beş kilometre ötedeki askerlere bağırıyor. Adamlar on beş kilometre öteden onların sesini duyuyor. Tuzağa yakalanmıyorlar falan filan. Bunlar ilimler. İlim. Oradaki e, askerlere pusu kurulduğunu görüyor. on beş yirmi kilometre öteden on beş yirmi kilometre öteyi görüyor. Neyle? Bunlar hep ilimlerle. Allah izin verirse işte. O yüzden e, yani geleceği söylemek de ama mesela e, hepten böyle fal falan filan, elbette ki fal falan şey değil. Bunlar öngörüdür. Tutmama ihtimali de vardır. yüzde yüz tutar da demiyorum. E, nedir? Ne yapıyorum? Ben e, bir nevi kendimi kendime kanıtlıyorum kamera karşısında. Biraz hobi yapıyoruz işte. Öyle bir şey değil. Yoksa YouTube'dan bir, bir gelirim de yok yani benim. YouTube'dan reklamları kapattık. İlk kanalımı kapattıktan sonra. Yani YouTube'dan e, reklamları kapattım. Kapattım. E, dolayısıyla e, YouTube'dan herhangi bir reklam gelirim de yok. Herhangi bir şey öngörü yaptım. Ben ne yapıyorum? Kendimi kendime kanıtlıyorum. Sizleri de e, seyirci olarak şey yapıyorum. Yani bir nevi e, benim kendimi kendime kanıtlamama aracı olarak e, sizlerden de faydalanmış oluyorum. Olay bu. Ne demek bu? Allah izin verirse insanlar geleceği bilir. Ve hem Fenerbahçeliler hem Beşiktaşlılar kesin yeniliriz, yeniliriz demişler yani. Ne oldu? Beşiktaş yendi, Fenerbahçe'de berabere kaldı. Yenilmedi. E yedide altı. Yenilmeme bağlamında baktığımız zaman yedide yedi aslında bu. Çünkü Fenerbahçe yenilmedi yani. Beraber kaldı sadece. Olay bu. Ama skor bağlamında baktığımız zaman yedide altı. Yani siz işte mesela yedi tane bir tahmin yapacaksınız. Bunun altısı tutacak. Bu kadar tesadüf olmaz. İlla en fazla üçte üç yaparsınız. yedide altı kolay kolay yapılmaz. İşte seneler önceden, seneler sonra hiç olmayan bir şeyi seneler sonrası için söylemek, bir de tarih vermek herkesin harcı değil. Harun Kolçak kanser metastasıyla ölecek dedim. Harun Kolçak kanser değilken söyledim ben bunu. Cüneyt Arkın e, yani daha çok fazla yaşlı değilken Cüneyt Arkın'ın kalp krizi geçireceğini söyledim. Cüneyt Arkın'ın kalbi durdu, öyle vefat etti. Allah rahmet eylesin. Severdik ikisini. Şimdi sırada kim var? Engin Günaydın. Sonra Recep Tayyip Erdoğan. İşte ben Tayyip Erdoğan öngörüsü yaptığım için troller falan rahatsız oluyor. Çünkü çıkarları var ya ondan. İndiriyorlar ya. İndiriyorlar ya, onun rahatsız oluyorlar. Çünkü rahatsız olma sebeplerinden biri de ne? Benim öngörüm tutuyor olması. Onlar da farkında olayın. Öngörülerin tutuyor olması o, o da tutacak. Onlar, onlar da farkında olayın. Kimse ölümsüz değil. Tayyip ol, kim olursan ol. Bu dünyada herkes misafir. Olay bu. Olay bu. Yani ama Fenerbahçe'de yenseydi çok güzel olurdu. yedide yedi yapmış olurdu. Skor olarak da yedide yedi yapmış olurdu. Ama yenilmeme bağlamında baktığımız zaman en azından Fenerbahçe yenilmedi yani. Yani o zaman ne olmuş oluyor? Ee, öngörünün yedinci öngörünün de yarısı tutmuş oluyor. Ne yapıyor? yedide altı buçuk yapmış oluyorum ben. Çünkü yedide altı buçuk neye göre diyoruz? Çünkü Fenerbahçe yenilmedi. Taraftarlara göre bile yenilecekti. Yenilmedi. Beşiktaş yenilecek dediler. Yenilmedi. Beşiktaş yendi bir de üstüne. Ve Jet Ali futboldan anlamaz. Bazı işte diğer maçlara falan bakıyor.
Yemez. Sadece milli maç ve yabancı maçlar. Bu maçlara da bakmıştım, unuttum ben. Arkadaş hatırlattı. Ben sanki yeniden olacakmış gibi unuttum. Tabii ki ben gece gündüz yaptığım öngörülerin, kendi yaptığım öngörülerin de e, hesabının çeteresini falan tutmuyorum. Biraz da damaklarımda şey var. İltihap falan var bu sıralar. Bir de evde ilaçlar falan vardı. Aslında iltihap kurutucu ilaç vardı eskiden kalma bir şey için, ne için? Belki de dişlerim için falan almıştım. Ee, onu da buralarda bir yerde bir poşet dolusu vardı. Onu nerede bulamadım yani. Nerede bulamadım. Aslında e, bu ne diyorlar ona? E, ambalaj bantı falan var ya, ondan da vardı. Çok sayıda, o da yok. O da yok. E, işte birileri e, geliyor hesapta evimi toparlayacak. Bana yardım ediyor. Bana lazım olan <laughs> şeyleri alıyor, görünmez yerlere atıyor. Bana yardımları bu kadar yani. Tamam, belki biraz ev toparlandı falan eskiye nazaran ama bazı insanlar ne yapıyor? Yardım ediyor adı altında. E, benim e, şu anda dişimde iltihap var damaklarda. İltihap kurutucu var bildiğin. Ne için almıştım? Bir şey için almıştım. Belki de yine damaklar için aldım. E, ha vücudundaki diz ağrılarına sebep olan iltihapları kurutsun falan filan diye mi almıştı? Hatta bir ara böyle bir e, şey oldu. Çamaşır suyu zehirlenmesi olmuştu. O zaman vermişti doktor. E, bir antibiyotik falan. Büyük ihtimal e, damaklara da iyi gelecek. Yok ortalıkta. Yok ortalıkta. O yüzden e, benim eşyalarımın yerini değiştirmeden temizlik yapacak bir karı lazım bana. Anca öyle. İlla her şeyin yerini değiştirecekler şu anda yok. Damaklarım tamam biraz e, düzelme eğiliminde ama sıkıntı yaşıyorum yani. İşte mesela Sarkaç onu bilemez mesela. Ha, bazen kayıp evde aradığım eşyaları da Sarkaç'a sordum, bulduğum oldu ama yüzde yüz değil. O oran yüzde doksanın da altında. Mesela bazıları ne yapıyor? Altınları sakladığı yerleri soruyorlar falan filan, bilemiyorum. Ama maç sonuçlarını biliyorum. İşte krizleri biliyorum, depremleri biliyorum. İşte dediğim gibi ilmin seviyeleri var. İlmin seviyesi arttıkça çeşitliliği de artacaktır. Daha çok öngörüler tutacaktır. Olay bu. Demek ki neymiş? Allah izin verirse insanlar geleceği bilir. Geleceği bilmez diyenlere duyurulur. Ve <laughs> ben evliya değilim. Bana geleceği bilemezsin diyenlerin hepsi beş vakit namazını abdestinde hiçbiri geleceği bilemiyor. Ben beş vakit namaz kılmıyorum. Allah affetsin diyelim. Ee, ne yapıyorum ben biliyorum. Demek ki bu dinle ilgili bir ilim değil. Allah kime isterse ona verir. Nostradamus, Baba Vanga bunlar Müslüman bile değildi. İşte troller tutturmuş sen kafirsin falan filan diye. Yani bir kere bir Müslüman bir insana kafir dediği zaman kişi kendi kafir olur. Ama bu trollerin bazıları zaten satanist. Şeytana tapıyorlar. Allah kitap küfür eden adamlar ne oldu yani? Ama bir öngörü daha yapıyorum. Bu trollerin analarını sikeceğim. Onları kimse elimden alamayacak. Bu öngörü de tutacak. Bak görürsünüz.
Tutacak ama önce parayı bulmam lazım. Ee, yani şu anda dört beş tane define işi var. Hep böyle karambole. Son çare define işini de tek başına yapacağım. Aslında bu evimi de tek başıma te- temizlesem daha güzel olur. Şu anda benim damaklarım için hap var ama ortalıkta yok. E, bant lazım. Şurada bir yere bantlayacağım. Bant yok ortalıkta. Hem de böyle bir <laughs> çanta dolusu bant aldım. Toplamda e, yani altı yedi tane evimde e, bu paket bant, paketleme bandı var. Şu anda bir tane bant lazım bana, yok. Hiçbiri yok. Ama sorsan buraya gelen işte e, hesapta yardım etti bana. <laughs> Yardım etti. Bana lazım olan şeyleri yok ediyorlar. Ne oldu işte bunlar hemen at kenara. Agacım ben gözümün önüne koyuyorum o tür şeyleri. Çok önemli şeyleri. Şu anda benim burada dolapta falan yok yani. Hiçbir yerde yok. Bant lazım. Bant yok. Hap lazım. Hap yok. O yüzden define işinde de başkalarını kattığınız zaman ne yapıyor? Onların ağırlığı, onların vurduğunu duymazlığı size de zarar oluyor. Ben ölçüyorum. Şurası diyorum. Adam e, yalvarıyorlar bana. Gel ölç falan filan. Ölçüyorum. Hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Sonra Jet Ali fakir. Demek ki Jet Ali hem ölçmesini hem kazmasını her şeyini kendi yapacak. Bu da onu gösteriyor. Yani önümüzdeki zamanlarda zaten öyle olacak. Ee, umarım bu kış başlamadan yetiştirmeye çalışırım. Çünkü kışın define işi yapılmaz derler. Ee, çünkü cinler çok güçlü oluyor. Kışın e, cinler daha büyük tehlike. Define konusunda. Onlarla ilgili defalarca videolar yaptım. Onu da sakın unutmayın. Ee, ben de şimdi videoyu sonlandırayım ve şu hapı arayayım. Bir de bant arayayım. İkisi de lazım şu anda. Yatmadan önce onlar lazım. Yok ortalıkta. Yani ne diyeyim bilmiyorum ki. Para bol olsa yani bir bayanla anlaşacağım. Diyeceğim ki şunu ben şimdi bunu alnıma sürüyorum çatlaklar yumuşasın falan diye. Şunu aldım mı altını sil, bunu aynı yerine koy. Bunu başka bir yere koyma. Ben biliyorum oraya koymasın falan anlaşacağım. Eğer onu oraya koyarsan kusura bakma kovarım seni diyeceğim. Ama onun için e, düzenli ve sözünleri bir bayan lazım. Para yok ona da. Ona verecek maaşı para yok. Bilemiyorum yani. Bilemiyorum. Bakalım ne yapacağız. Bakalım ne yapacağız bilemiyorum. Yani e, <clears throat> ne diyelim. Umarım e, yani para bol olur. Öyle bir sıkıntı olmaz. Sağlam öyle bir şey. Yani bunu anlamayacak bir şey yok. Ve bütün benim evime bana yardıma gelen akrabalar işte şusunu busunu falan filan. Diyorum ki benim bir şeyimin yerini değiştirme. Sanki inadınaymış gibi toparlıyorsun diyor. Alıyor görünmeyecek bir yere koyuyor. Şu anda bana bant lazım, hap lazım. İkisi de yok. Yok. Ama sorsan o kişiye dua istiyor benden. Ya sana nasıl dua edeyim? Sen benim her şeyimin yerini değiştiriyorsun. Ya değiştirme. Bırak dağınık kalsın. Ben zaten göreyim diye dağınık koyuyorum onu. Ben salak değilim yani. Bilerek dağınık koyuyorum. Niye? Göreyim. Bu önemli. Bunu göreyim. Olay bu.
<sighs> Neyse, acilen parayı bulmamız lazım. Parayı bulduğum zaman da e, yani bir bayanla anlaşacağım. Diyeceğim ki benim bir şeyimin yerini değiştirsen senin işine son vereyim. Kusura bakma. Kendine güveniyorsan gel. Güvenmiyorsan şu mouse, şu değil mi? Şunun alt, bunun altını sileceksin. Bunu da sileceğim. Orayı da sileceğim. Bunu aynı yerine koyacağım. Bunu ben yamuk koyduysam yamuk koyacaksın. Düz koyduysam düz koyacaksın. Bir şeyin yerini değiştirmeyeceksin. Ama bazı insanlarda yani sen sonuçta başkasının evine gidiyorsun. Toplayacağım diye yardıma gidiyorsun ama her şeyin yerini değiştiriyorsun. Yani bazı şeyler var, eşyalar fazla. Onları ben öbür eve atmak istiyorum. Tamam mı? Şimdi bu kapıcı dairesi fazla eşya var. Onları öbür evde çatıda dursun bir kenarda. Yok işte onları atman lazım olur. Ya agacım burada fazlalık yapıyor. Yok. İşte her kafada bir evde her kafadan bir ses çıktığı zaman böyle olur yani. Dişin, damakların iltihap içinde geçme eğiliminde gerçi ama ne olursa olsun hap var. Doktor başka bir şey için de e, olsa hap verdi. Antibiyotik, iltihap kurutucu aynı zamanda bildiğim kadarıyla öyle bir şey. Başka şey için mi? Biz e, çamaşır suyundan zehirlenme olayı onun için vermişti. Taze, yeni, e, son kullanma tarihi falan geçmemiş hap var. Ben acı çekiyorum. Niye? Çünkü e, benim ilaçlarımın olduğu, hepsinin olduğu poşet yok ortalıkta. O yüzden e, yani birine düzeltme bağlamında yardım edeceksiniz. Adamın mekanına geldiğiniz zaman bunu nereden aldın? Şuradan aldın. Aynı yerine koy. Adamın bildiği vardır ortalığa koymasın. Bunda ayrı bir anekdot olsun, ayrı bir tavsiye olsun. Olay bu. Bakalım e, önümüzde Kasım ayında biliyorsunuz milli maç var. iki tane. İkisini de e, Türkiye yenecek dediler. Bunlar da tutarsa ne yapmış oluyor? yedi, sekiz, dokuz. dokuzda bir yanılma oluyor. Yanılma da yüzde yüz değil. Çünkü Fenerbahçe yenilmedi. Fenerbahçe berabere kaldı. Ben yenecek dedim sadece. Beraber kaldı. Bakalım göreceğiz. Önümüzdeki maçlarda da ikisini de yenersek sonradan da bir tane daha milli maç falan veya yabancı maç yenilirse bu sefer onda dokuz tutturmuş olacak. Ama e, onda dokuzunda Fenerbahçe yenilmediği için aslında o da e, tutmuş öngörü sayılıyor. Ama buçuklu bağlamda yani yüzde elli tutmuş öngörü. Niye? Çünkü Fenerbahçe yenmedi. Ama yenilmedi de bu sefer ne olmuş oluyor? Ee, benim şu anda yedide altı buçuk öngörüm tutmuş oluyor. Diğerlerinin de tamamı tutarsa bir onuncu maçta tutarsa onda dokuz buçuk oluyor. onda on olmuyor. Ama onda dokuz buçuk öngörü tutması da çok büyük bir rakam yani. Ama benim ilk hedefim onda on, ikinci hedefim de yirmide yirmi idi. Yani yirmi maç tahmini yapacaktım, hepsi tutacaktı. O yüzden yirmide yirmi öngörülerimin tamamı tutmadıkça ben e, tamamen e, ilmi ilerlemiş olarak saymıyorum kendimi. Ama her geçen gün ilim ilerliyor. Olay bu. Hadi bakalım, iyi günler, kendinize iyi bakın. Fenerbahçe'ye bir sonraki maçlarında falan başarılar.